Hepinize merhaba. Ha? Sesim geliyor mu? Arkadaşlar. Ba geliyor geliyor. Daha yeni indirdim ya. O yüzden gelmiyor olabilir. Pek çok fazla. Neyse, bugün sizlerle beraber şey yapacağız. Ee, Garten of Banban oynayacağız. Ee, dediklerine göre, söylediklerine göre orada bir bug varmış arkadaşlar. O bug'ı bugün yapacağız. O bug'ı biliyorum ben zaten. Ee, ben şeyde kalmıştım. Direkt ben başlayayım. Kiha. Şimdi drone'umuzu şuraya atalım. Gel bakalım drone drone. Oğlum sekiz çıkmış, biz hala bir oynuyoruz lan. Ama birde çok iyi bug'lar var. Öyle sekizde falan yok. Birde aşırı iyi bug'lar var. Peki niye bir diye Ne açalım? Oha. Drone şuna bir vursun. Şiddet içerikli oyun. Aa oy. Dijital. Okutmayacağım bunu. Merak ediyorsanız kendine okutun, kendiniz okutun. Geliyor asansör geliyor. Şu yana yanaşacaksın. Hatta asansör tam hareket ettiği anda. O burada kaldığımız an. Bak çok çok komik bir bak. Bir iki tane bug deneyeceğiz bugün. Orada o plan var. Asiktir. Bu kim? Bu kim abi? Ana! Ana! Mevlana! Mevlana! Mevlana!
Havaya bakıyorsun, havaya bakma. Neyse. Oha! Hayvan oğlu hayvan. Burada iki tane mouse var. Bir tane mouse çalışmıyor. Oyuna girdik. Popüler. Dijital halüsinasyon. Ee, iki tane bug'ımız olacak. Yani bu son olabilir. Yani bu son yani. Bu son. Dijital halüsinasyon. Bak şu basmıyor, çok sinir oluyorum şuna. Hayır. Oha. Okutalım mı bu sefer? Yok yok okutmuyorum. Şu anda asansörü bekliyorum. İki saat asansör bekliyorum. İki saat bekliyorum. Korkacak bir şey yok. Bak. Sınıfa gittim. Al bunu. Bunlar brokoli yiyebilirsin. Anneannen çok seversin. Sarı brokoli, sarı brokoli. Bunun tadı daha iyiymiş. Daha iyiymiş bunun tadı. Abi bak aklıma geldi. Allah.
Yapamadım. Yapamadım ya. Neyse, bugünkü videomuz da böyle olsun. Ee, sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Ee, zaten böyle serilerin devamı gelecek size. Hiç merak etmeyin, hiç merak etmeyin. Ama abone olursanız daha çok seri gelecek. Neyse. Bye bye.